Kuran ı kerim'de rüya. Kuran ı kerim'de güzel rüyalarla ilgili örnekler verilmektedir. Önce rüyalar iki kısma ayrılır. Doğru ve gerçek rüyalar, yalan ve karmaşık rüyalar. Doğru rüyalar Allah'tandır. Bunlara rahmani rüyalar diyoruz. Aynı zamanda salih ve sadık rüyalar da deniliyor. Kötü ve yalan rüyalar şeytandandır. Bunlara şeytani rüyalar da diyoruz. Doğru rüyalar gündüz gibi aşikar olup apaçık gerçekleşen rüyalardır. Bunların tabir edilmeye, yorumlanmaya ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla bu rüyalar tabir edilmez. Görüldüğü gibi tatbik edilir. Kuran ı kerim'de bunun örnekleri vardır. Bu gerçek rüyaları olduğu gibi kabul etmişlerdir. Görüldüğü gibi uygulanmışlardır. Ve rüya ile amel etmişlerdir. Hazreti İbrahim peygamberin rüyasını örnek alabiliriz. Hazreti İbrahim aleyhisselam Kurban Bayramı günlerinde Kurban Bayramı'ndan 3 gün önce bir rüya görür. Rüyasında bir zat, "Ya İbrahim, Allah sana oğlunu kurban etmeni emrediyor" diye seslenir. Hazreti İbrahim uykusundan heyecanla titreyerek uyanır. Görmüş olduğu rüyanın rahmani mi yoksa şeytani mi olduğunu bir türlü karar veremeyip şüphe ve tereddüde düşer. Bu sebepten dolayıdır ki Arefe'den bir gün evvelki güne Yevm-i Terviye ismi verilmiştir. Yani görülen rüya hakkında inceden inceye düşünüp şüphe ve tereddüdü gidermek anlamına gelen terviye günü demek oluyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ikinci gecede aynı rüyayı tekrar görmüştü ve artık gördüğü rüyanın Rahmani olduğunu, bu emrin Cenab-ı Allah tarafından geldiğini anlamıştı. Bu sebepten artık bugüne, yani bayramdan bir gün evvelki güne de Arefe günü adı verilmiştir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam üçüncü gecede yine aynı şekilde görmüş olduğu rüyayı tekrar görmüştü. Artık bu emir yerine getirilecekti. Bu emir Allah tarafından gelen ilahi bir emirdi. İşte bugüne kurbanın kesilmesi gününe Yevmün Nahr, Kurban Bayramı, kurban kesme günü diye isim verilmişti. Kuran ı Kerim'de bu konuyu Saffat suresinin 101 ve 107. ayetlerinde şöyle anlatmaktadır. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Biz İbrahim'e halim, selim bir oğul ile müjdeledik. Oğlu İsmail babasıyla beraber yürüyüp koşacak, gezip dolaşacak çağa gelince babası İbrahim ve oğlu İsmail'e, "Oğlum, biricik yavrum" diyor. "Ben seni rüyamda kurban ediyor gördüm. Bak düşün, bu hususta sen ne diyorsun, fikrin düşüncen nedir" diyerek oğlunun görüşünü ve fikrini alıyordu.
Gerçekten Allah'ın müjdelediği halim, selim oğul mu? Allah'ın emrine itaat edip boyun eğiyor mu? Evet, İbrahim Aleyhisselam büyük bir olay, büyük bir imtihan ve karşı karşıyaydı. Oğluna, biricik evladı İsmail'e bu gerçeği açmış ve düşüncesini öğrenmişti. Bu çok azim bir imtihan, büyük bir sınav idi ama yerine getirmesi gerekiyordu. Çünkü emri ilahiydi. Hazreti İbrahim'e Allah tarafından müjdelenen o halim, selim oğul Hazreti İsmail, babası Hazreti İbrahim'e şu göz yaşartıcı cevabı bildiriyordu. Babacığım, emrolunduğun gibi yap, beni boğazla, kurban et. İnşallah beni sabredenlerden bulursun, bulacaksın dedi. Bu azim imtihanı ayet-i kerime devamla şöyle bildiriyor. Baba oğul her ikisi de Allah'ın emrine teslim olup boyun eğerek, baba evladını Allah için feda, oğul da Rabbinin rızası için canını feda etmeye hazır bir durumda ilahi huzurda vaziyet aldılar. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i alnı yere gelmek üzere yatırınca biz ona ey İbrahim diye seslendik. Rüyana sadakat gösterdin. Gerçek ki biz iyi kimselere böyle mükafatlandırırız ile nida edildi. Şüphesiz ve gerçek ki bu apaçık bir imtihandı. Biz ona İbrahim'e oğlunun yerine bedel olarak büyük bir kurbanlık koç verdik. İbrahim'e selam olsun. Sonradan gelecek nesiller arasında ona iyi bir ün şöhret bıraktık. Hazreti İbrahim Aleyhisselam görmüş olduğu bu rüyayı uyguladı. Gördüğü rüyanın rahmani bir rüya olduğunu anladı ve onunla amel etmiş, doğru ve gerçek bir rüyanın peygamberlikten, peygamberliğin özelliğinden olduğunu anlamıştı. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i kurban etmek üzere yere yatırmış ve bıçağını onun boynuna dayamıştır. Cenab-ı Hak melekleri vasıtasıyla gökten bir kurbanlık koç göndermiş ve İsmail'in yerine o koç kurban edilmiştir. Biz bunu Kur'an'da doğru ve sadık rüyanın apaçık yorum istemeyen rüyanın örneği olarak verdik. Rüyanız hayır olsun. Daha farklı rüya tabirleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.